Niğde'de her yıl geleneksel olarak Mayıs ayıyla Temmuz sonuna kadar kurulan ve bölge halkı tarafından merakla beklenen yaprak pazarı bu yılki ilk gününde yoğun ilgi gördü. Efendi Bey Mahallesi Amasya yolu üzerinde kurulan pazar sabahın erken saatlerinde kapılarını vatandaşa açtı. Her salı günü sabah saat beşte kurulan pazar saat ona kadar açık kalacak ve sezon boyunca aynı düzende devam edecek. Bu yılki yaprak fiyatları üzüm çeşidine göre değişiklik gösteriyor.
Erken de altıda biz buradayız.
Her salı mı kuruluyor artık?
Her salı kurulur. Temmuz'a doğar, Temmuz'a kadar devam eder yani.
Ne kadar devam. Peki ilgi nasıl? Gelenler e,
Şu güzel, memnun, bizimkiler eşk oluyor, çiftan yaprağı güzel yani. Fiyatlar güzel. Eskileri biz işte rüzgarların yırtığını yüz liraya veriyoruz. En iyisini iki yüz elliye veriyoruz. Kış üzümü yaprağı var, bir de şey yaprağı var.
beyaz üzüm,
Kara, bize göküş diyorlar ona da. Ona tüm oluyor yaprakları.
gökuş üzüm yap. En pahalısı gökuş üzüm mü?
He, en pahalısı göküş. Onun iki yüz elli. Gücü yeten güzel alıyor yani. Bizim benim iki, üç, dört poğaçada satıldı. Sarma yapıyorlar işte. Bastırıyorlar işte şeyi, bidonlar şeylere, beş kiloluk bidonlara bastırıyorlar. Tuzsuz olursa erir. Şeylerine kollar, kupların dibine kollar şöyle güzel. O güzel bidona bastırdın mı güzel olur yaprak. Sade tuz, bir de tuzlu su yapıp üstüne döküyorum yani ben.
Saat beşte geliyoruz, onunla bitiyor yani. Bu, bu üç hafta devam eder. Şu anda ilgi iyi yani. Yeni başladı. Beyaz üzüm yaprağı var. Şu anda yüz elliden satıyoruz. Başka bir de bu siyah üzüm yaprağı var. Tüylü olur.
Hı hı.
O biraz daha ucuz. yüz lira, yüz yirmi beş lira gidiyor.
Peki.
Ortalama yerli yapraklarımız da iki yüz iki yüz elliye gidiyor. Kimisi dolaba koyuyor taze olarak.
Hı hı.
Kimisi bunu haşlıyor. Haşlamasını yapıyor yani, basmasını.
Hı hı.
Kimisi de tuzlamasını yapıyor yani. Tuzlu suda basıyorlar. Ondan etkilendi tabii canım. yüzde elli düştü yani. Fiyatlara fazla bir şey yansımadı. Geçen sene de iki yüz liraydı. Bu sene de iki yüz elli lira.